İlk denememizdeki tavuk güzel olmuştu. Şimdi ikinci kez deniyoruz.
İkinci bakalım ne olacak.
İkinci bakalım ne olacak. Eniştem civciv dedi. Civciv getirdik.
Kanatını kesin.
Mutlu gitti mi? Kanat yiyecek ama.
Şey ya. Şöyle. Şu.
Götünü de kestik.
<laughs>
Bu olmadı. Çünkü olduydu bu tavuk büyük ya.
Civciv dedi geçen seferkini.
Şimdi oldu.
Ha.
Hı, oldu devrilecek onu.
Ne devrilmez o. Sen bırak.
Ya sen bir bırak alaya.
Devrilmez o.
Devrilmez o. Altına soğan ve patatesimizi koyduk.
O ısınmaz teneke. Zor.
Bence de sığmaz.
Bir tane ufak mıymış lan?
Dedim ya sana, ufak dedim ya, olmaz o.
Ama şey öbür teneke tabak girdi.
Ne yapacağız? Bir tane.
Bir tane girdi, iki tane de girmedi dedi.
Tamam gene bir tanesi de girmeyecek bunu bak görürsün şimdi.
Girecek. Bir tanesi girer de ikincisi girmez.
Allah girecek. Hadi.
Ha, girdi işte. Ne oldu? Onları üstüne katı be ya, patatesi soğanı. Bir şey olmaz.
Tabağa hepsini tabağa kaçacağız.
Onu diyorum zaten ya.
O zaman pişer mi ki?
Pişer, niye pişmesin? Patates soğanı üstüne koyuver zaten. O suyu salacak zaten.
Soğan pişer ya. Patates üste koyalım. Patates geç pişer. Değil mi?
Hı. Alıver. Ya da onları şey yap. Bu soğanla kalsın, ona patates devir. Tam böyle suyu akacak şey oldu.
Ya pişerse pişer, pişmezse attırırız ya. Ne yapalım?
Adam bir kere attıramadık Allah.
Ne yapalım şimdi? Şey kayık tabak olsaydı. Ama uzun olmaz.
Uzun olur.
Uzun olur.
Şimdi uzun olacak.
Oturdum işte.
Elindeki tenekeyi sen boz.
Ya, depodaki ne bileyim ben şey çıkacağını. Delik geçmişte.
Bakın dursun öyle.
Kalsın mı?
Hı. Hiç olmazsa oradan götürürüz közü.
Burada ateşi biz yakıyoruz. Bir saat sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yaklaşık
Ulan taş bile ısınmışlar, yanlış kaldı.
bir saat 15 dakika sonucu. Tavuğumuza bakacağız olmuş mu? Tenekede tavuğumuzun sonucu. Bez neyle alacağız? Allah Allah. Nasıl sıcak bugün de.
Ne lan?
Bu ne lo?
Alev basıyor la.
Hava aşırı sıcak. Bir de üstüne ateş. Yanıyordu. Olsundu.
Yani.
Yanıyor.
Yani. Ulan tavuk yapışmış kaldı. Daha var ya.
Olmamış.
Anca oluyor.
Arkadaşlar olmamış. Şu közden biraz atacağız. Patates bir olmamış daha.
Aç aç.
Yarım saat sonra görüşürüz.
O diyor la baba.
Yandaki yanan ateşin közünü alıp üstüne dökeceğiz. Bir yarım saat daha bekleyeceğiz.
Ama bunda hiç kuz yok gibi.
Bayağı attık ama ya.
He?
Bayağı attık.
Hadi. Toprak var orada. Yok yok.
Oradaki odunları al işte onları. <laughs>
Yemin ediyorum var ya beni eziyet çektiriyorsunuz ha.
Ama Erkan bile dedi oğlum kızarma.
Evet arkadaşlar, ikinci denememizde daha güzel oldu. Altında patates ve soğan. Yani mükemmel oldu ya. Vallahi çok güzel oldu ya.
Bu kadar güzel oldu ha.
Şöyle bir.
Hazır piliç gibi oldu ha.
Vallahi hazır piliç.
Bu adam nasıl olmuyor?